Hadi başkanım. Hadi tak şunları.
Hocam gel.
Bunlar kupa kaldı.
Osman Başkan haydi başkan.
Hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam.
Hadi abi.
Tebrik ederim.
Başkanım bu tarafa doğru dönebilirsiniz.
Ben sana vermem. Sağ olun.
Bir saniye. Celal. Celal gel buraya gel.
Bayram Bey sen bir tane ver.
Tamam ben
Başkanım bir tane siz verin. Dört tane bölüşelim.
ben Mehmet Zaman'ı veriyorum arkadaşlar.
Tamam. Hocam.
Bravo hocam.
Hocam kafesi ver sen.
Bravo Ahmet Kafes.
Abi sen de Osman Öz bir dakika.
Abbas'ın Abbas'ın yerine benim Biraz açılalım, biraz açılalım, açılalım.
Tamam. Sen Abbas'ın yerine Açalım.
Abbas'ın yerine.
Açalım.
Ver oğlum ver. Yalnız Abbas'ı tescilli ha. Abbas'ın adına veriyorum ha.
Abbas'ın yerine Abbas Tosun.
Kaptanım takım buraya sarı sen bizim yanımıza gel. Takım şöyle gelsin.
Tamam fark etmez ben
Geri abi geri geri geri.
Arkadaşlar açılalım. Ar
Oğlum bari seni takım yapmazsan yenildi
Şuraya gel arkadaşlar arkan sıraya.
Hadi
lisansı iptal ettim.
Kupa gelecek gelecek.
buraya gel, buraya gel. Gel kupa gezdireceğiz. Gel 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 arkama gel.
Gel bak takım buraya.
Gel takım gel arkadaşlar.
Orada kaldı.
Geç arkama geç.
Gir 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 kızım.
Arkadaşlar kupa gelecek.
Geç arkaya hadi kupa gezdireceğiz.
Yalnız başkan sen bizim yanımıza gel.
Sonra.
Ağır gelir yardımcılarım var.
Ha.
Sen bir geç bir şöyle. Arkadaşlar sıra olalım. Arkaya geçelim. Geçelim. Kupadan da elden ele geçelim. Hadi arkadaşlar.
Yukarıdan mı?
Hadi arkadaşlar.
Beyler öpüyoruz.
Bravo kaptan.
Evet kaptan dur. Daha dur hak etmedim daha dur. Daha sözü alacağız. Sözü alacağız.
Şöyle bakın.
Çek abi.
Hadi gel gel. Gel başkan. Başkan beraber
Şimdi önce tebrik ediyoruz. Gerçekten e, Kızılcabölük Belediye'miz 3 yıl arka arkaya şampiyon olmak örnekti. Örnek Evet başarı imza attınız.
Başarı imza attı.
Şimdi asıl başarı seneye kaldı biliyorsunuz. Bu Denizli'ye ve Ege'yi temsil edeceksiniz orada da. İnşallah e, hedefsiz olmuyor. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar sizin kaptanınızı da sizi de öpüyorum. Biz hep beraber şöyle aramıza arıyoruz seni.
Gel.
Ha, kupayı veriyorum.
Buraya doğru dönebilirsek bir saniye.
Hadi.
Tamam.
Kupayla toplu resim alalım.